Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Bu vatandaşlık derslerimizde video çekimlerimize devam edeceğiz arkadaşlar. En son yasamanın birinci bölümünü çekmiştik. Şimdi de yasamanın ikinci bölümünden başlayacağız arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Önce seçimlerden başlayacağız. Arkadaşlar ülkemizde 3 türlü seçim yapılmaktadır. Genel seçimler ya da diğer adı normal seçimler ya da bizim bildiğimiz milletvekili seçimleri. İkincisi ara seçimler arkadaşlar. Ara seçim. Üçüncüsü de yerel seçimlerdir arkadaşlar. Yani bir daha söyleyelim. Üç türlü seçim yapılmaktadır ülkemizde. Bir tanesi genel seçimler dediğimiz milletvekili seçimleri. Normal seçimler de deniliyor. Diğeri ara seçim, diğeri de yerel seçimler arkadaşlar. Yerel yönetimler seçimleri. Şöyle normal seçimlere bakalım. TBMM ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri, yani milletvekili ve Cumhurbaşkanı seçimleri arkadaşlar 5 yılda bir aynı gün yapılır. Bunu unutmayalım. 5 yılda bir önemli. Yerel seçimlere bakalım. O da aynı 5 yılda bir oluyor. Peki biz yerel seçimlerde kimleri seçiyoruz arkadaşlar? 1. Belediye başkanı, 2. Belediye meclis üyeleri, 3. Büyükşehir olmayan illerde il genel meclis üyeleri, bir de köy ve mahalle muhtarlarını seçiyoruz arkadaşlar. Burayı unutmayalım. <clears throat> Ara seçime bakalım. Ara seçim niçin yapılıyordu? Hatırlarsak arkadaşlar ara seçim mecliste boşalan milletvekili koltukları için yapılır. Milletvekilleri ölmüş olabilirler, milletvekilliğinden istifa etmiş olabilirler. Milletvekili sıfatları meclis tarafından düşürülmüş olabilir. Bu durumlarda koltuk boşalması olur arkadaşlar mecliste. Şimdi ara seçim arkadaşlar her seçim döneminde ancak bir defa yapılabilir. Seçim dönemi iki seçim arası dönem, yani 5 yılda bir ancak bir kere yapılabilir. Bunu unutmayalım. 2. Genel seçimlerin üzerinden 30 ay geçmedikçe yapılamaz. Bir sonraki seçimlere bir yıl kalı da yapılamaz. Ancak arkadaşlar ancak eğer mecliste boşalan koltuk sayısı arkadaşlar %5'i bulmuşsa, %5, yani %5 kaça tekabül ediyor arkadaşlar? 30 milletvekiline tekabül ediyor. 30 tane koltuk boşalmışsa derhal 90 gün içinde ara seçim yapılmalı arkadaşlar. Bir de bir ilin ya da bir seçim çevresinin mecliste hiç milletvekili kalmadıysa yine 3 ay içerisinde derhal o il için ya da o seçim çevresi için mutlaka ara seçim yapılmalıdır arkadaşlar. Bu ara seçim olayı 2002 anayasa değişikliği. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. 2002 anayasa değişikliği. Demek ki biz yerel seçimlerde kimleri seçiyorduk arkadaşlar? Belediye başkanı, belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri, köy ve mahalle muhtarlarını belirliyoruz. Birinci tablomuz bu kadar.
Evet. Türkiye'deki seçim sistemi arkadaşlar nispi temsilli. Nispi temsil oran demek arkadaşlar. Hangi parti yüzde kaç oranında oy çıkartırsa o kadar milletvekili çıkarabilir demek. %10 ülke barajı var. Bir partinin milletvekili çıkarabilmesi için %10 oy alması gerekir. Geçerli oyların %10'unu. Bu sistemi bulan kişinin isminden, Belçikalı profesörün adından dolayı da D'Hondt sistemi olarak biliniyor arkadaşlar. Seçimlerin yenilenmesine geldiğimizde seçimlerin yenilenmesi ne iki birim yetkili arkadaşlar ve hiçbir şarta da bağlı olmaksızın ve sınavda beklediğim de bir sınav sorusu arkadaşlar. Seçimleri yenileme yetkisi TBMM'ye aittir. Bir de Cumhurbaşkanı'na aittir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Burası çok önemli arkadaşlar. Türkiye'de seçimleri yenileme yetkisi anayasayla kime verilmiştir? En son anayasa değişikliğiyle TBMM ve Cumhurbaşkanı arkadaşlar. TBMM arkadaşlar tam sayının 5'te 3 çoğunluğuyla yani 360 milletvekiliyle seçimleri yenileme kararı alabilir ki biz buna erken seçim diyoruz arkadaşlar. Seçimlerin ertelenmesine geldiğimizde seçimleri arkadaşlar ancak TBMM erteleyebilir. Ancak savaş gerekçesiyle erteleyebilir. En fazla da bir yıllığına erteleyebilir. Geçen sene çıkan sınav sorusu bu sene geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bunları da unutmuyorum bu şekilde. Unutmayalım daha doğrusu, pardon. Evet. Siyasi partiler kimleri aday gösterebilir? Cumhurbaşkanı adayı gösterebilirler. Milletvekili adayı gösterebilirler. İl Genel Meclis Üyesi adayı gösterebilirler. Belediye Başkanı adayı gösterebilirler ve belediye meclis üyesi adayı gösterebilirler arkadaşlar. Bu listeyi ezberlemek zor olduğu için gösteremediklerini öğrenirsek işimiz daha kolay arkadaşlar. TBMM başkanlığına ve muhtarlığa partiler aday gösteremez arkadaşlar. Demek ki partiler kimi aday gösteremiyor? İkisi de M ile başlıyor. Meclis başkanlığına ve muhtarlıklara aday gösteremezlersek, burayı öğrenirsek işimiz daha kolay. Gösterebildikleri zaten kendiliğinden ortaya çıkar arkadaşlar. YSK'ya bakalım arkadaşlar. YSK seçimler YSK'nın gözetim ve denetiminde yapılır. YSK bu amaç için kurulmuş arkadaşlar. YSK'nın görevi bu. YSK arkadaşlar 7 asil 4 yedek üyeden oluşuyor. Toplam yani 11 üyeden oluşuyor. Üyelerin 6 tanesini Yargıtay belirliyor. 5 tanesini de Danıştay belirliyor. Beklediğim sınav sorusu bu arkadaşlar bu sene. YSK üyelerini kim belirler diye cevap Yargıtay ve Danıştay olacak.
Bunlar kendi aralarından bir başkan bir de başkan vekili seçerler arkadaşlar. YSK'nın kararları kesindir. Seçim çevrelerini ve bu çevrelerde çıkacak milletvekili sayılarını belirlemek YSK'nın görevidir arkadaşlar. Yine milletvekillerinin ve Cumhurbaşkanının seçim tutanaklarını kabul etmek de yine YSK'nın görevidir arkadaşlar. Mesela geçmiş yıllarda yılın birinde milletvekillerinin seçim tutanaklarını kabul etmek, yılın birinde de Cumhurbaşkanı seçim tutanaklarını kabul etmek kimin görevidir ya da hangisi YSK'nın görevlerinden biri değildir de şıklarda vardı bu ikisi arkadaşlar. Arkadaşlar milletvekili adaylığını koymak için görevinden çekilmesi gerekenler var. Bir sürü var. Şöyle bir yol bulacağız. Milletvekili adaylığını koymak için görevinden çekilmesi gerekmeyenleri bilirsek işimiz daha kolay. Çünkü onlar şu kamuda işçi olarak çalışanlar, muhtarlar arkadaşlar, bir de serbest avukatlar. Serbest avukat. Bu üçünün istifa etmesine gerek yok milletvekili adayı olmak için. Bunları bilirsek istifa etmesi gerekenler zaten ortaya çıkar. Şu yukarıdaki listeden bahsediyorum. Bakın hakim ve savcılar, Sayıştay üyeleri, yüksek yargı mensupları, emniyet mensupları, TSK mensupları, kamuda memur sıfatıyla çalışanlar, belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri, YÖK üyeleri, yüksek öğretim elemanları. Bakın liste bayağı kabarık. Dediğim gibi istifa etmesi gerekmeyen 3 tane ezbere bilirsek işimiz daha kolay. Kamuda işçi olarak çalışanlar, muhtarlar ve serbest avukatların istifa etmesine gerek yok arkadaşlar. Bir başka konu da şu. Hakim ve savcılar, yüksek yargı mensupları ve TSK mensupları arkadaşlar. Milletvekili adayı olmak için görevlerinden istifa ettikten sonra eğer milletvekili olarak seçilemezlerse bir daha eski görevlerine dönemiyorlar arkadaşlar. Kimdi onlar? Hakim ve savcılar, yüksek yargı mensupları ve TSK mensupları bir daha eski görevlerine dönemezler arkadaşlar. Evet, milletvekili seçilme şartlarına bakalım arkadaşlar. Birincisi 18 yaşını doldurmuş olmak. Bu yeni geldi. 2017 değişikliği arkadaşlar. İkincisi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Bu arada çifte vatandaş olanlar aday olabilirler. En az ilkokul mezunu olmak, ilk öğretim bile gerekmiyor arkadaşlar. İlk öğretim mezunu. 4. Askerlikle ilişiği olmamak. Bu da 2007 değişikliğidir arkadaşlar. Kamu hizmetlerinden yasaklanmamış olmak, kısıtlı olmamak, kasıtlı bir suçtan Bir yıl ve daha fazla hapis cezası almamış olmak, affa uğramış olsa bile arkadaşlar yüz kızartıcı suçlar ve devletin güvenliğine karşı işlenen suçlardan hüküm giymemiş olmak. Dikkat ederseniz son maddedeki suçlar da affa uğramış olsa bile o kişi milletvekili seçilemez arkadaşlar. 2017 değişiklikleri nelerdi? İki taneydi. Bir tanesi 18 yaşını doldurmuş olmak. Diğeri de neydi arkadaşlar? Askerlikle ilişiği olmamak. İki tane de 2017 değişikliğimizi unutmayalım. Milletvekilleri sadece seçildikleri bölgeyi değil arkadaşlar ya da seçmenleri değil, bütün milleti temsil ederler. Milletvekili seçilen birine il seçim kurulu arkadaşlar seçildiğine dair tutanağı düzenlediği anda iki şeye birden sahip oluyor. Bir, milletvekili sıfatına sahip oluyor o dakikada. İki, bir de yasama dokunulmazlığına sahip oluyor arkadaşlar. İl seçim kurulu o kişinin milletvekili seçildiğine dair tutanağı düzenlediği anda hem milletvekili sıfatına hem de yasama dokunulmazlığına sahip olur arkadaşlar. Ancak gidip mecliste göreve başlayabilmesi için, mecliste oy kullanabilmesi için, kanun teklifi verebilmesi için arkadaşlar kürsüde konuşma yapabilmesi için TBMM'de and içmesi gerekir arkadaşlar. Evet, sonraki tablomuz yasama bağışıklıkları. Milletvekili iki şeyden bağışıktır arkadaşlar. Bir tanesine yasama sorumsuzluğu diyoruz. Birine de yasama dokunulmazlığı diyoruz arkadaşlar. Biri kürsü dokunulmazlığı olarak da geçer. Yasama dokunulmazlığı dediğimiz yasama sorumsuzluğu, kürsü dokunulmazlığı olarak geçer. Yasama dokunulmazlığı da suç dokunulmazlığı olarak geçer arkadaşlar. Kürsü dokunulmazlığı şudur. Milletvekilinin mecliste konuştuğu konuşmalardan dolayı, mecliste kullandığı oylardan dolayı, verdiği kanun tekliflerinden dolayı arkadaşlar ölene kadar sorumlu olmamasıdır arkadaşlar. Yani bu mutlak bir dokunulmazlıktır. Meclis tarafından kaldırılan bir dokunulmazlık değil. Ama buna sadece demek ki kim sahip? Milletvekilleri sahip. Ölene kadar sahipler arkadaşlar. Yasama dokunulmazlığı öyle değil arkadaşlar. Yasama dokunulmazlığı milletvekili hatırlarsanız az önce tutanağı düzenlendiği anda yasama dokunulmazlığına sahip oluyordu.
Suç işlese bile yargılanamıyor dokunulmazlığı olduğu için. Fakat bu mutlak bir dokunulmazlık değil, nispi bir dokunulmazlıktır. Yani istisnaları var arkadaşlar. Geçmediği durumlar var. Hatırlarsanız onlar iki durumdu. Bir tanesi ağır cezayı gerektiren bir suçu işlerken suçüstü halinde yakalanması. Bir de anayasanın 14. maddesindeki suçları işlemesi durumunda dokunulmazlığı bir işe yaramıyor arkadaşlar. Yargılanabilir o kişi. Peki dokunulmazlık arkadaşlar, yani yasama dokunulmazlığı meclis tarafından kaldırılabilir. Hatta toplantıya katılanların salt çoğunluğun oyu bile yeterlidir arkadaşlar. Yani 151 ile bile basit çoğunlukla bir kişinin, bir milletvekilinin dokunulmazlığı kaldırılabilir arkadaşlar. Dokunulmazlığı kaldırıldıktan sonra artık o milletvekili yargılanabilir arkadaşlar. Az önce yasama sorumsuzluğundan sadece milletvekilleri sahipken yasama dokunulmazlığına arkadaşlar yine milletvekilleri sahip. 2. Bir de görevleriyle ilgili olmayan suçlarda Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanlar da sahiptirler arkadaşlar. Benim şüphelendiğim yer burası sınav sorusu olarak. Yasama dokunulmazlığına kimler sahip? Milletvekilleri sahip. Bir de arkadaşlar görevleriyle ilgili olmayan suçlarda Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanlar da sahiptirler. Milletvekili sıfatını sona erdiren haller üç türlü olur arkadaşlar. Kendiliğinden düşebilir, meclis kararıyla düşebilir, bir de yargı kararıyla düşer arkadaşlar. Kendiliğinden şöyle olur. Milletvekilinin Cumhurbaşkanı seçilmesi, Cumhurbaşkanı yardımcısı seçilmesi, bakan seçilmesi, ölmesi, yeniden seçilememesi ve vatandaşlıktan çıkarılması durumlarında milletvekili sıfatı kendiliğinden düşer arkadaşlar. Yargı kararına bakalım. Mahkeme milletvekilinin fiil ehliyetini kısıtlarsa arkadaşlar, yani ona kısıtlama kararı koyarsa, bir de milletvekiline engel bir suçtan hüküm giyerse eğer arkadaşlar, mahkemenin bu iki kararı meclise ulaştığı dakikada meclisin herhangi bir toplantı yapmasına gerek kalmadan o kişinin milletvekili sıfatı kendiliğinden düşer arkadaşlar. Gelelim meclis kararıyla düştüğü hallere. İstifası, milletvekilinin istifa etmesi arkadaşlar. İstifa dilekçesi mecliste oylamaya sunulur. Basit çoğunluğun kararıyla o kişinin milletvekili sıfatı meclis tarafından düşürülebilir. 2. Milletvekilliğiyle bağdaşmayan işler yaptığı tespit edilirse eğer arkadaşlar, yine basit çoğunluğun gizli oylamasıyla milletvekilinin milletvekili sıfatı meclis tarafından düşürülebilir arkadaşlar.
Bir diğer gerekçe devamsızlık yapması. Özürsüz mazeretsiz bir ayda 5 birleşime katılmazsa eğer arkadaşlar tam sayının salt çoğunluğu yani 301 ile arkadaşlar bu kişinin milletvekili sıfatı meclis tarafından düşürülebilir. Yani milletvekili sıfatının meclis tarafından düşürüldüğü haller 3 tanedir. Kısaca söylersek istifa, bağdaşmazlık ve devamsızlık arkadaşlar. Bu tablomuz da oldukça önemli bir tablo. Evet, meclis tarafından dokunulmazlığı kaldırılan ya da milletvekili sıfatı düşürülen bir milletvekili ya da onun yerine bir başka milletvekili arkadaşlar bu kararlara karşı 7 gün içinde Anayasa Mahkemesi'nde itiraz davası açabilir. Anayasa Mahkemesi 15 gün içinde bu itiraza kesin kararını vermek zorundadır arkadaşlar. Milletvekilini sona erdirmeyen hallere bakalım. Partisinden istifa etmiş olması, meclis başkanı seçilmesi, dokunulmazlığının kaldırılması ve partisinin temelli kapatılmasına sebep olması arkadaşlar. Bakın bu dört durumda bir kişinin milletvekili sıfatına hiçbir şey olmuyor. Bir daha sayalım. Beklediğim sınav sorusu da burasıdır. Partisinden istifa etmesi. 2 neydi arkadaşlar? Meclis başkanı seçilmesi. 3 dokunulmazlığının kaldırılması. 4 partisinin temelli kapatılmasına sebep olması durumlarında bir kimsenin milletvekili sıfatı sona ermez arkadaşlar. Burası önemli. Evet, meclis hatırlarsanız 3 iş yapıyordu genelde ağırlıklı olarak. Kanun çıkartmak, parlamento kararı almak, bir de iç tüzük yapmak arkadaşlar. Bakalım neleri kanunla yapar meclis? Kanunla bir tanesi kanun çıkartmak, değiştirmek ve kaldırmak, para basılmasına karar vermek, bütçe ve kesin hesap kanun tekliflerini görüşmek ve kabul etmek, uluslararası anlaşmaların onaylanmasını uygun bulmak, 360 oy ile genel ve özel af ilanı çıkartmak, olağanüstü hal döneminde çıkarılan Cumhurbaşkanı KHK'larını onaylamak ya da reddetmek. Arkadaşlar bunlar yani şu 6 tane iş meclisin kanunla yaptığı işlerdir arkadaşlar. Bir tanesi kanun çıkartmak kendisi zaten. Bir diğeri para basılmasına karar vermek. Şunu karıştırmayın kararla. Bu kanunla yapılması gerekiyor. Bütçe kanunu ve kesin hesap kanunu görüşmek ve kabul etmek. Uluslararası antlaşmaların onaylanmasını uygun bulmak. Bunun için uygun bulmak kanunu çıkar. Bir de tam sayının 5'te 3'ü yani 360 milletvekilinin evet oyuyla arkadaşlar genel ve özel af kanunu çıkarabilir. Bir de olağanüstü hal Cumhurbaşkanı kanun hükmünde kararnamelerini onaylamak ve reddetmek için de yine kanunla yapıyor arkadaşlar. Meclisin kimler için af kanunu çıkarma yetkisi yok?
Orman suçları arkadaşlar. Orman suçu işleyenlere af kanunu çıkarmaz meclis, çıkaramaz. Bunu unutmayalım. Meclis kime af kanunu çıkaramaz? Orman suçu işleyenlere arkadaşlar. Evet, gelelim bazı kararlara arkadaşlar. Parlamento kararları. Meclis neleri de kararla kabul eder? Savaş ilan etmek ve barışa karar vermek. TSK'nın kullanılmasına karar vermek. Yabancı ülkelere asker göndermek ya da yabancı askerlerin ülkede kalmasına izin vermek. OHAL'i onaylamak, olağanüstü onaylamak, kaldırmak ya da uzatmak olağanüstü hali. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da bakanların Yüce Divan'da yargılanmalarına karar vermek. TBMM iç tüzüğünü yapmak ya da değiştirmek, kalkınma planlarını onaylamak, milletvekili dokunulmazlığını kaldırmak, milletvekili sıfatını düşürmek, bir de seçtiği kişileri seçmek arkadaşlar. Bu saydığımız işleri kanunla değil kararla yapar. O yüzden bunlara parlamento kararları denir arkadaşlar. Normalde az önce bahsettiğimiz kanunların tamamına karşı, inkılap kanunları hariç bütün kanunların iptali için Anayasa Mahkemesi'nde dava açılabilir. Parlamento kararlarından ise arkadaşlar sadece 3 tanesine yargı yolu açıktır. Bir tanesi iç tüzük değişiklikleri, bir tanesi milletvekili dokunulmazlığının kaldırılması kararı, bir de milletvekili sıfatının düşürülmesi kararı. Sadece bu 3 tane parlamento kararına karşı yargı yolu açıktır. Hatırlarsanız biz bunu derslerde D, S ve I diye şifrelemiştik arkadaşlar. D dediğimiz dokunulmazlık, S sıfat, I de iç tüzük arkadaşlar. Sadece şu üçüne karşı yargı yolu açık. Evet. Az önce TBMM bazı kimseleri seçer dedik parlamento kararıyla. TBMM kimleri seçiyor bakalım arkadaşlar. Bir kere en başta TBMM başkanını seçmek. İkincisi kamu baş denetçisini seçmek. Bu ikisinin seçim usulü de aynıdır arkadaşlar. 4 tur ve gizli oydur. RTÜK üyelerinin tamamını seçmek. Sayıştay üyelerinin tamamını seçmek. RTÜK, Sayıştay, TBMM Başkanı, Kamu Baş Denetçisi. Arkadaşlar HSK'nın 7 üyesini seçmek. Bu ilk defa gelen bir şey, 2017 değişikliği. Bir de Anayasa Mahkemesi'nin 3 üyesini seçmek arkadaşlar. Bu liste çok önemli bana göre. Meclis kimleri seçer? Bu listede var. Üyelerinin tamamı meclis tarafından seçilenler hangileridir? Bir tanesi RTÜK, bir tanesi Sayıştay arkadaşlar. Bunu unutmayalım. TBMM ilk defa nereye üye seçecek 2017 değişikliği de? O da Hakimler Savcılar Kurulu'nun 7 üyesi. Bunu da unutmayalım arkadaşlar.
Evet, kanunları ve kararları, parlamento kararlarını karşılaştıran bir tablomuz var. Kanunlar Cumhurbaşkanı tarafından imzalanır, kararlar imzalanmaz. Kanunlar Cumhurbaşkanı tarafından, kararlarsa Meclis Başkanı tarafından resmi gazetede yayınlanır arkadaşlar. İnkılap kanunları hariç bütün kanunların iptali için Anayasa Mahkemesi'nde dava açılabilir. Parlamento kararlarından da sadece 3 tanesine karşı dava açılabilir. Hatırlarsanız DSİ şifremiz vardı az önceki tabloda. Dokunulmazlığın kaldırılması, sıfatın düşürülmesi ve iç tüzük değişiklikleri. Genelde aradaki fark bu. Kanun ve kararlar arasındaki fark bunlar arkadaşlar. Evet, bazı önemli bilgilerimiz var arkadaşlar. Bütün kanunların yapılış usulü nerede yazar? İç tüzükte yazar. Bir kanun hariç hangisidir o? Bütçe kanunudur arkadaşlar. Bütçe kanunun yapılış usulü ise anayasada yer alır. Red edilen bir kanun teklifi red tarihi üzerinden bir yıl geçmedikçe bir daha teklif edilemez. Bir yasama döneminde sonuçlandırılmayan kanun tekliflerinin hükümsüz hale gelmesine kadük olma denir. Bu sene beklediğim sınav sorusu budur arkadaşlar. Bir yasama döneminde sonuçlandırılmayan kanun tekliflerinin hükümsüz hale gelmesine kadük olma denir arkadaşlar. Meclisin arkadaşlar kesin hesap kanunu, hatırlarsanız kesin hesap kanunu geçen bir önceki yılın bütçesidir. Kabul edebilmesi için Sayıştay'ın meclise genel uygunluk bildirimi diye bir rapor vermesi gerekiyor. Cumhurbaşkanı biliyorsunuz önüne gelen kanunları 15 gün içinde ya yürürlüğe girmesi için resmi gazetede yayınlar ya da arkadaşlar gerekçesiyle birlikte meclise geri gönderir. Buna Cumhurbaşkanı veto yetkisi diyoruz. Mecliste Cumhurbaşkanı'nın gönderdiği kanunları aynen virgülüne dahi dokunmadan salt çoğunlukla yani 301 ile arkadaşlar kabul ederse Cumhurbaşkanı resmi gazetede yayınlamak zorundadır. Buna güçleştirici veto diyoruz. Kanunlar hangi tarihte yürürlüğe girer? Üzerinde hangi tarih belirtilmişse arkadaşlar. Tarih belirtilmeyen kanunlar için hepiniz zaten bunu ezberlediniz artık. Resmi gazetede yayınlandığı gün yürürlüğe girer. Tarih belirtilmeyen, yürürlük tarihi belirtilmeyen kanunlar ne zaman yürürlüğe girer? Resmi gazetede yayınlandığı gün arkadaşlar. Normalde uluslararası anlaşmaların Türkiye'de yürürlüğe girebilmesi için meclis tarafından uygun bulmak kanunu çıkarmak gerekir arkadaşlar. Ama bütün uluslararası anlaşmalar için böyle bir şart yoktur. Meclis tatildeyken ya da ara vermedeyken ülke ani bir saldırıya uğrar ve TSK'nın kullanımı kaçınılmaz hale gelirse arkadaşlar TSK'nın kullanılmasına Cumhurbaşkanı karar verebilir. Normalde bu meclisin yetkisinde olan bir şey arkadaşlar.
Evet, bütçe kanunundan bahsetmiştik arkadaşlar. Bütçe kanun teklifini sadece Cumhurbaşkanı verebilir. Çok tehlikeli de bir soru adayıdır arkadaşlar. Cumhurbaşkanı bütçe ve kesin hesap kanun teklifini mali yıl başından en geç 75 gün önce, yani 17 Ekim'de Meclis Başkanlığı'na sunmak zorundadır arkadaşlar. Meclis gelen bu tek kanun teklifini önce 55 gün boyunca bütçe komisyonunda görüşülür arkadaşlar. Son şekli verilir. Son kalan 20 günde de TBMM Genel Kurulu'nda görüşülür ve kabul edilir ve 1 Ocak'ta da, yani mali yıl başında yürürlüğe girer arkadaşlar. Eğer bütçe kanunu süresinde yürürlüğe konulamazsa yenisi yapılana kadar geçici bütçe uygulanır arkadaşlar. Bütçe kanunun bir özelliği daha var. Ülkemizdeki tek geçici kanundur arkadaşlar. Çünkü bir yıllığına yapılır. Normalde kanunlar süre belirtilmeden çıkarılır. Bütçe kanunu tek geçici kanundur. Bir de Cumhurbaşkanı meclise iade edemedi, yani veto edemediği tek kanundur arkadaşlar. Şimdi bakın 3 tane özelliği oldu bütçe kanunu. Bir tanesi kanun teklifini sadece Cumhurbaşkanı verebilir. Bütçe kanun teklifini sadece Cumhurbaşkanı verebilir. Bu bir. 2. Ülkemizdeki tek geçici kanundur. 2. 3. Cumhurbaşkanının veto edemediği tek kanundur arkadaşlar. Bunlar da önemli bütçe kanunu ile ilgili. Evet, son tablomuz anayasa değişikliği. Arkadaşlar anayasayı değiştirmek kolay bir iş değil. Çünkü 82 anayasamız, hatırlayın, sert bir anayasadır, katı bir anayasadır. Katı anayasa demek ne demekti? Değiştirilmesi sıradan kanunlardan daha zor usullere tabi olan anayasa demek arkadaşlar. Bunun için bir önce kanun teklifi verilmesi gerekir. Anayasa değişikliği kanun teklifi. Normal kanun teklifleri bir milletvekili dahi verebilirken anayasa değişiklik teklifini arkadaşlar en az 200 milletvekili imzalamak zorundadır. Yani tam sayının 1/3'ü. Bu kanun teklifi önce, az önce nasıl bütçe komisyonu bütçe komisyonuna gitmişti önce. Anayasa değişikliği kanun teklifleri de önce Anayasa Komisyonu'nda görüşülür mecliste arkadaşlar. Sonra Meclis Genel Kurulu'nda görüşülür. Bir önemli konu daha, normal kanun teklifleri için bir kere görüşmek yeterliyken arkadaşlar anayasa değişiklik teklifleri en az iki kere görüşülmelidir. İki görüşme arasında 48 saat süre olmalıdır ki bu süreye serinleme süresi deniliyor. Çünkü arkadaşlar anayasa değişikliklerinde ivedilikle görüşme yasağı var. Yani bu işler aceleye gelmez arkadaşlar. Sonra oylama aşaması başlar. Oylamanın gizli yapılması gerekiyor arkadaşlar. En az 360 oy almalı değişiklik kanun teklifinin kanunlaşması için. Eğer 360 ile 400 arası oy alırsa zorunlu referandum devreye giriyor. Cumhurbaşkanı zorunlu olarak halk oylamasına sunmak zorundadır. Eğer 400 ve üstü oy alırsa da arkadaşlar ihtiyari referandum devreye giriyor. Cumhurbaşkanının isteğine kalmış halk oylamasına sunmak. Daha sonra arkadaşlar Bu anayasa değişikliklerin iptal için dava açılabilir. Sonuçta bu da bir kanun. 10 gün içinde dava açılması gerekiyor. Dava açma yetkili olanlardan biri Cumhurbaşkanı, bir de 120 milletvekili arkadaşlar tarafından Anayasa Mahkemesi'nde iptal davası açılabilir. Anayasa Mahkemesi normal kanunlarda bir kanunu hem esas hem şekil yönünden iptal edebilirken arkadaşlar unutmayalım. Anayasa değişiklik kanunları, bakın Ş harfini büyük yaptım. Sadece şekil bakımından iptal edebilir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Anayasa değişiklikleri Ş harfinden şifreleyebiliriz. Anayasa Mahkemesi tarafından sadece şekil bakımından iptal edilebilir arkadaşlar. Bu da anayasa değişikliği. Böylece yasamanın ikinci bölümünü bitirmiş olduk arkadaşlar. İyi izlemeler size. Başarılar diliyorum.